Merhaba arkadaşlar, ben Umut Demirhan ve yanımda kardeşim var ve şu an arkadaşlar Tek Blok Survival'ın ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ve şu an arkadaşlar bu arkadaşlar yeni serimiz. Biz buraya gelmeden önce arkadaşlar birazcık birazcık şey yaptık arkadaşlar. Kas, yani kasamadık, sadece denedik oluyor mu diye. Ve arkadaşlar bu oyun modunu beleşe bulduk arkadaşlar. Beleşe bulduk. Ve arkadaşlar isterseniz bu oyun modunu size nasıl yükleyeceğini söyleyebilirim. Ecim bu arada bekle. Bak yandan bir şeyler çıkıyor. Bize yapmamız gereken şeyleri söylüyor ama biz bunları umursuyor muyuz? Umursamıyoruz. Umursamıyoruz. Ve şunu kazarsan bir de Ecin içime girme. Bir saniye şöyle bir tane daha blok koyup senden uzaklaşmak istiyorum. Hadi kır.
Ya bana da biraz şey yap.
Altındaki blokları kır.
Heh, bana da geliyor. Ya.
Abi bir saniye. T R Me Channel. İyi arkadaşlar, şu an biz de tam oyuna hakim değiliz. Sadece yani videolarını izledim ve arkadaşlar ben birazcık büyüteyim şu kısımları. Burada arkadaşlar kendi şehrimizi, imparatorluğumuzu kuracağız. Yapmazsan şunu sevineceğim. Adam akıllı koy.
Ay gittim ben.
Bu arada arkadaşlar envanteri koru var. Yani sanırım. Var mı?
Ay yok.
Envanteri koru yok mu?
Yok.
O zaman onu bu videoluğuna bu şekilde olsun. Hat, bundan sonrakilerde var olacak arkadaşlar. Çünkü uğraşamam arkadaşım ben onunla. Ecin bu arada bekle birazcık. Buralar yeşiller.
Oha odun çıktı.
Yeşillensin, yeşillensin. Çık şuradan bir kenara geç.
Ya hayır, odun var, odunu kırıyorum ben.
Ya kızım buraların yeşillenmesi lazım. Ha tamam, şimdi bırak onu. Birazcık yeşillensin bakalım, yeşillenecek mi?
Sen mi aldın tahtayı?
Bilmiyorum. Evet. Arkadaşlar biz bir iki dakika bekleyelim, yeşillenecek mi yeşillenmeyecek mi? Ona bakalım. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Devam devam ki. Ee, Ecin hadi kazanım. Ee, bu arada arkadaşlar o fikrimi vazgeçtim. Ve Ecin ve bir tane daha inek. Ecin öbür ineğimiz düştü mü? Arkadaşlar biz az önce bir tane daha inek bulduk ama bunu ne yapacağız ki?
Sanırım.
Birazcık keşke toprağımız olsaydı şu an. Ama toprağımız yok. İnek bak. İnek ya Ecin önüme çıkıp durma. Bak inek sakın. Bu tarafa gel. Bana doğru gel bebeğim.
Bana da doğru gel.
<laughs> Ay sana doğru gelmesin. Hayır düşecek. Ecin biz bunu top gibi sektirelim çünkü <laughs> burada buna yer yok bence.
O zaman böyle gel. Ay aman tabii bunda hiçbir şey yoktu.
Ya artık düşüp durma ya.
Ya ama yani biraz daha geniş olması lazım. Bizim için çok küçük oldu, bilmiyorsun.
Abi ya düştü ya. Tamam o zaman kaz da birazcık büyütelim. La bir çık da kazak. Tamam sen bu bölümün amalesisin. <laughs> Kazdıklarını şuraya koy. Çünkü şey yapacağım. Aynen aynen odunlar önemli. Odunlar bayağı önemli. Odunları koy.
Odunu koydum.
Tamam. Ben şu odunu alayım arkadaşlar. Şurada bir gelelim tahta yapalım. Ee, hiç sopa yapmayalım. Şuradan doğru arkadaşlar meşe, meşe basamağı yapalım. Alt tane birazcık buraları bu şekilde büyütelim arkadaşlar.
Ben biraz daha genişlettim.
Tamam sen genişlet. Ben de buradan doğru şu şekilde genişleteceğiz.
Oha saman çıktı lan. Samanı bırakıyorum buraya.
Aynı samanlar önemli. Samanlar çok önemli.
Samanları buğday yapıp koyunları çiftleştirmemiz lazım çünkü.
Aa taş.
Akasya çıktı.
He akasya mı? Ben de taş zannettim. Güzel, sen kazmaya devam et. Ee, şimdi ne yapacağız biliyor musun? Seni aşağı atacağım.
Ah, ya ne yapıyorsun? Elimde üç tane şey vardı. Genişletecektik onlarla.
<laughs> Zaten envanteri koru var.
Ya ah, doğru.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ee, bu arada kanala abone olup Ecin burada amelelik yaparken siz de kanala abo- kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bana at onu. Koy buraya. Koy. Koy.
Oha inek. Oha lan kırmızı inek çıktı.
Evet arkadaşlar alalım. Bu arada renk uyumuna dikkat edeceğim. Güzel bir yani şeyin olmasını istiyorum arkadaşlar. Görüntümüzün güzel olmasını istiyorum. Gerçekten bu bölümde dekorasyona çok önem vereceğim. Ama şu toprakları maalesef atacağım. Şunları tamam.
Oha lan düşme düşme.
Evet.
Şöyle geç.
Kim ben mi? Hayır. O düşerse öldürürüm seni.
Hayır hayır.
Bunda sınırsız yemek kaynağı var. Bak bebeğim. Bak bebeğim. Seni çok sevdim. Gel. Gel dur. Senin için bir yer yapmamız lazım. Ya bu nasıl oyun? Abi çok zor. Ama şu.
Gelmiyor hiç yanımıza.
Gel.
Aa dur buğdaylı olur.
Hmm, buğdayla olmaz ki.
Ay olmaz mı o zaman böyle?
Saman balya. Elin sana bir saniye. Bana sal o saman balyasını, ben onları bir buğday yapayım. Bekle bakayım buğdaya gelecek mi? Geliyor. Geliyor güzel. Bak sakin. Sakin ol dostum.
Ay aman.
Bak burada sana kadar yer yok maalesef. E, o yüzden bak sakın. Sakın. Bak ölmeyeceksin. Ölmemen gerekiyor.
Kim ben mi?
Ha, ya ikide bir düşüp durmasan çok güzel olacak Ecin.
Eyvah. Genişletmeye çalışıyorum. Genişlettim de olmuyor.
Arkadaşlar biz bunu nasıl yapacağız bilmiyorum yani. Şu an bunu yaşatmak istiyorum ama yaşatamayabilirim yani. Çünkü yaşatabilecekmiş gibi bir durum yok yani. Abi meşe tahtası koydum. Ve gitti o. Abi kalsın o zaman.
Ne ki? Ay.
Ya arkadaşlar gece gece bak ya. Ecin bir daha düşersen valla bir, bir dahaki bölümlerde yoksun yani bu şekilde düşüp durursan. Tekrar <laughs> düştüm.
<laughs> Ya olmuyor.
Ya dikkatli oyna şu oyun. Sen büyütmek mi istiyorsun? Bana bırak büyütme için. Sen beceremiyorsun büyütmeyi.
Ama yani topraklar bende.
Koy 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 sandığa, ben yapacağım.
Yap sen yap sen yap.
Arkadaşlar biz o zaman şu geceyi geçirelim, sonradan gelelim. Evet arkadaşlar şu an günün günün Ecin konuştuğunuz konuşacağın zaman şey yap.
Bir tane daha geldi.
Yüksek sesle konuş. Bir de ben bir şey söylemek istiyorum diye hiç sorma. Evet arkadaşlar şu an gün doğuyor gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel bir şekilde. Ve arkadaşlar bunlar da burada tatlı tatlı şey yapıyorlar. Biz birazcık daha büyüttük buraları. Şu an elimde yedi tane toprak var. Biraz daha büyütmek istiyorum. Şu arkadaşlara zarar vermeden. Abi düştüm.
Evet.
Envanter kuru vardı.
Dıngı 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 dıngı. Evet. İyi. Şuraları birazcık daha genişletmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burası öyle bir yer haline gelecek ki, öyle bir yer olacak ki. Çok güzel olacak arkadaşlar yani bu kadar çok övdüğüme bakmayın yani çok da güzel bir yer olamayabilir. <laughs> Özgüven size bak. Ecin iyi, topladığın şeyleri şeye koy sandığa.
Koyuyorum ama bende bir tane de balta var. Onu almayacaksın herhalde.
Yok yok sen hatta kendine bir tane kürek yap.
Kürek de yapacağım, doğru.
Çünkü çok fazla toprak çıkıyor. Abi tekrar düştüm ya. Herhalde bu bölüm arkadaşlar bir düşme bölümümüz olacak. Bundan sonraki bölümlerde arkadaşlar daha dikkatli olacağız. Çünkü zaten alanımız büyümüş olacak. Biz video arkasında ilk önce yaparız bunları. Bayağı bir büyütürüz alanı. Ondan sonra videolarını çekeriz tekrardan. Buralar arkadaşlar şu şekilde şu anlık topraklarla devam ediyorum yapmaya. Evet. Şuraları şu şekilde biraz daha.
Oha lan, karpuz çıktı. Karpuz bloğu çıktı.
Arkadaş karpuz bloğu karpuz oluyor Ecino. Onu kırdığında karpuz geliyor.
Evet, karpuz geldi.
Bu arada kırdığın şeyleri koy. Tekrardan.
Koyarım.
Yani koy şimdi. Başka? Hem güzel, bu meşe ağacı iyiymiş. İyi, meşe ağacının arkadaşlar şuradan meşe tatlısı şuradan. Güzel güzel. Arkadaşlar şu basamaklar bakın şu kısmın e, meşe basamağı kısmı olacak. Şimdi şuradan şu şekilde devam edelim. Abi yanlış koyduk ya. İki tanesi boşa gitti. İki tanesi boşa gitti ya. Olamaz. Kır, kıralım arkadaşlar bunları. Bu şekilde. Evet. E, buraları da şu şekilde. Ya artık yeter abi ya. Ben beceriksiz bir insanım ya. Evet. Sadece bir sürü şey kaybettik. Yani karnımız bu. Şu an abi karnımızın doyması lazım. Evet karpuz var. Karpuz var. Güzel. Ek, benim beş tane ekmeğim var Ecin. Karnı acıkırsa söyle. İyi, kırıyor musun sen halen daha?
Ne? Evet, kırıyorum bir saniye.
Evet evet hayır hayır bak düşmesinler. Düşmelerini istemiyorum bakın. Bebeklerim. İnekçikler.
Aha, bir tane daha inek çıktı benim sayemde.
İnekçikler, inekçikler bir sürü ineğimiz oluyor. Onlara buraya yer yapmak istiyorum. Ama daha çok şey lazım Ecin bize. Tahta mahta bir şeyler işte.
E, bende var biraz.
Evet evet. Ay özür dilerim.
Ay ulan vurdum bunu. Bir saniye koyuyorum ben sandığa.
Hmm, şuradan doğru birazcık tahta yaptım arkadaşlar. Ee, akasyalara. Ee, şuradan arkadaşlar akasya.
Burada da var.
Arkadaşlar böyle biyom biyom yerler olacak. Yani benim... İnek mi düştü?
Bakayım, sanırım düşmedi. Hii, buralara biraz daha toprak koy.
Koyacağız da yani nasıl yapacağız o kadarını? Biraz şu anlık bu kadar. Ee, arkadaşlar bu arada biyom biyom olacak dedim yani tahtaların e, renginden <laughs> kastediyorum. Yani öyle değil. Oha bu kemik toz, kemik bloğu mu?
Bu arada bunu sen kır. Bir tane, hatta ben de bir tane kazma yapayım.
Kazma yap, bende yok. Bende bir tahta balta var, bir de kürek var.
Ee, evet. Bizde de şey yok. Şimdi.
İki tane ineğimiz var elimizde.
Abi hala daha yapamıyoruz. Bir tane daha lazım bana. Aynen, şimdi olur bence. Hadi evet, kazmayı yaptım. Güzel.
Yaptın mı? O zaman sen kır.
Bu kazma şeyi miydi? Evet ve evet. Domuzcuk geldi.
Domuzcuk geldi.
Ho ho.
Ho ho.
Evet arkadaşlar, bu arada ben şuradan meşe, meşe şeylerini yapmaya devam edeyim. İki tane yaptım. Birazcık daha slab yapalım. Basamak. Ondan sonra gelelim bunları.
Bir domuzcuk daha çıktı.
Domuzcuk. Evet arkadaşlar, bu şekilde bunları bu sefer hata yapmadan koyacağım. Bu şekilde.
Çam kütüğü çıktı.
Evet Ecem, bak burayı bu şekilde yaptım. Büyütüyoruz. Adamız büyüyor arkadaşlar. Aa, bal kabağı güzel güzel. Yemek yemeklerimiz de çıkıyor arkadaşlar.
Bende iki tane saman var.
O zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.